Siz bu dayının evini görseniz var ya, çiftçi dayı.
Burada hiçbir şey yok.
Şuna bak.
Ne?
Bir de bakıyor. <laughs> Bir daha evine girdi. <laughs>
<laughs> Oraya, oha oraya, oha, oraya girilmez ki. Belki evinde çok fazla şey saklıyor o yüzden.
Baktım içinde bir şey yok.
Ne dersiniz?
Hiçbir şey yok evinde.
Ağır.
Fakir. Fakir insanlar.
Hiçbir şey yokmuş gerçekten. Diloş medeniyet var dediniz. Ne oldu? Hani medeniyet?
Nereden bileyim canım? Ben de kaldım.
Her su olan yerde medeniyet. Şaka şaka.
Bu ne abicim ya? Bu ne ya?
Diloş sen buralara girdiğini tahmin ediyorum. Bu üst kattaki eve girdin değil mi?
Girdim. Büyük.
Ne yapıyoruz gençler? Yolumuza devam mı? Ben acıkmışım.
Yolumuza devam ediyoruz. Yani
Aslında bir.
Bu arada burada var.
Ay dur bir dakika ama yerim yok.
pardon 5. 5 tane var.
Hı. Dur.
Ya bırakın boş işleri arkadaşlar ya.
Balkabağı tohumlarını atayım mı? Evet.
Nasıl boş iş ya? Yani
Balkabağı tohumu atayım mı?
Ya hayır ya. At sizi suda yalnız bırakıyor.
Evet ya aslında. Ha. Al al geri al şeyini al. Bırak. Bırak.
Bora yukarıda.
aman verdim artık. Kullan onu.
Şimdi. Dur o zaman. Bir saniye. Bunu atacağım madem öyle. Ay gece oluyor. Ay bir dakika.
Ben şuradaki eve gideceğim. <gasps>
O
Hangi eve girdiniz?
Gidemem.
kadar çok eğer var ki. Ana at nereye gitti?
O evlere girilmez.
Az önce kaçıyordu.
Ya atlar böyledir arkadaşlar.
Eğerim
Buranın
Arkadaşlar atlar böyledir.
vardı.
ya.
Oha şaka mı?
Eğerim vardı içimde. Neyse bir sürü eğer var bende de. 5 tane eğer vardı.
Burada biri uyuyor.
Evet ben senin aklında kaldım.
Aşağıda.
At
Buraya girdiniz mi? Evet girmiş.
kaçtı mı? Ne yaptı ya?
Oo, bu ne böyle?
Bindim bindim. Yatıyoruz mu?
Ay ben yatıyorum.
Bunu biliyoruz.
Hey Allah'ım yarabbim. Ata bak. Hadi görüşürüz at.
Bora hiçbir seferinde vazgeçmiyor ya ata binmekten. Hala deniyor
Evet.
Ne yapayım, boş
belki.
Ben şöyle yaklaşıyorum.
boş yolda yürüyeyim mi?
Bir ihtimal. Bir şey söyleyeyim. Biz 5200'de niye gitmedik acaba?
Aa şey var. Burada bak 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 bak. Neyi atlıyorsunuz ha?
Ne? <gasps> Evet gördüm. Oh,
Ha, o ne ya?
Ya arkama bakmasam
evet.
altın havuç çıktı.
Oh ne oldu? Hmm. Nice.
Altın havucu aldım.
Aa benim şeyden.
Altın elma var. Biriniz de altın elmayı alsın.
Ay benim altına alacak yerim yok. Başka daha.
Aa çam atacaktım Bora sana. Atayım mı?
At at gel ver.
Aa.
Ah,
Ne oldu?
Burada şey var bak, gördün mü?
böyle devam bu arada.
Ha. Lan dedim ben vurmuyorum.
<laughs>
Attım. Buradan bir şey alıyor muyum?
Tamam.
Altın elma aldım.
Heh. Tam bir şey yani. Yardım etmek istemiştim. Elimi uzattım ama elimi tutmak yerine aşağı atlamayı tercih etti. Öldü yani.
Utanmaz elimi uzattım demez mi ya?
Yapacak bir şey yok.
Aa!
Ben çok yavaşım, niye yavaşım diyorum.
Hı.
Çok kötü bir yere düştüm.
Ezgi oha.
Şimdi kafası yarıldı.
Ezgi
<laughs>
oha. Sen nasıl ölmedin?
<chuckles> Oha canım çok az kalmış.
Ezgi ekmek atayım mı?
<chuckles>
Ekmek at.
Yakala.
Hayır hayır var var.
<laughs> Hayvanat bahçesinde. <laughs> Şuraya
Nefesim.
Dur, altın.
kuru yemiş atmayın.
Altın mı var? Altın elma kimde?
<laughs>
Altın elma fırlatın. Altın elma at. Canı yükselsin.
Ay, altın elmam var. Var var.
Ha, ye onu. Hemen onu ye.
Ben buradan nasıl gideceğim? Yok yok canım dolu şu an ya sorun yok.
Ya, yolda yapacaksın.
Dur bir dakika.
Al yere şey atıyorum bak.
Toprak yok sadece o topladığım şey var.
Toprak atıyorum al.
Nerede?
Ölmedin ama üzerine toprak atıyorum.
Yol yapacağız Ezgi'ye.
Ölmedin ama üzerine toprak atıyorum al.
Heh, atın çabuk.
<laughs>
<gasps> Ben de buraya düştüm.
Allah'ım çok korkunç.
Dur. Hemen şimdi sana yol.
Var ya Can,
Aa, dur bir de ben geçemedim.
Gel.
çok fenasın çok.
Ezgi.
Ne? Aa Diloş'um gelmişsin.
Gel. Dur bir dakika.
Nereden geleceğim oraya?
Bir oradan çekil.
Alın toprak atıyorum, toprak alın.
Kenara yine. Bekle. Dur dur halledeceğim şimdi. Ay.
Toprak attım alın.
Çabuk koy oraya çabuk.
Bekle. Dur.
Ölürsem burada şu an.
Ezgi azıcık daha kenara kayman lazım. Ya da zıpla.
Dilara.
Zıpla bir zıpla.
Ha tamam.
Heh gel.
Ah, ah.
<gasps>
<chuckles>
Yalnız aşağısı lava. Geleyim mi ben?
Ezgi çok. Ezgi hayır. Dur bir dakika bekle. Bekle.
Dilara şu karşındaki kırmızı şeyi kır oraya geleceğim.
<gasps>
Bak şu
Dur bir dakika bekle. Ne kırmızısı?
bak şu tam karşında var ya.
Ya şunu mu? Dur.
Ha, onun altındaki ha, tamam tamam bekle sakin geliyorum.
Aa, orada da mor taş var.
Evet gördüm ama asla umurumda değil.
Aslında.
Ay Ezgi ödümü kopardın. Bir dakika bekle şuradan çıkalım gel.
Çok korkunç.
Bekle şuradan yer yapacağım yine.
Ha.
Hı. Allah bir dakika.
Dilara aman diyeyim tek piksel yapmış.
Gelin gelin. Ben de size yol açayım, gelin hadi. Yardımcı olayım biraz.
Ay sağ olasın.
Hadi be orada baştan sen ekmek fırlatıyorsun kafamızdan. Yapacağımızı yaptık zaten.
<laughs>
Yok ekmek fırlatmalar, yok şey atmalar, toprak atmalar üstüme.
Gelin gelin buradan.
Ya ben yapmıştım ama ben geçiyorum.
Buzu kır su olsun. Daha
Seni bir daha hızlı hızlı takip etmeyeceğim galiba.
köy mü var?
<chuckles>
Ne o ya? Köy bir şey var gittiğiniz yerde.
Nerede?
Devam edin
Hani?
Gittiğimiz yerde diyor.
göreceksiniz.
Bora, aa, ne o, ne o?
Ya
Ha,
Fabrika gibi.
ya.
köy.
Uhud onu diyecektim de daha sonra demeyeyim dedim be.
Yani,
<laughs>
Ne
ha, burada park,
Hayır canım, ne alakası.
Aa, sol tarafta ne var?
Ne var?
Nerede?
O ne?
Ana. Hakikaten bu ne?
Ha, köy köy.
Ay, köy mü? Oo.
Köye bak.
Aa, gerçekten.
Ama böyle biraz lüks bir köy gibi.
Adamın fantezisine bak. Bayağı iyi fantezik bir köy bu.
Hakikaten Allah.
Oha, bir şey söyle.
Mimarları kim
Ay
Ay,
acaba?
çok güzel.
Diloş.
Bu ev ne kadar hoş. Şu karşıdaki büyük benim.
Oha.
Oh.
Ben de şuraya giriyorum.
Var. Da fakir. Fakirler. Hiçbir şey çıkmadı.
Aa, abi ekmek çıktı sadece yani.
Ya niye böyle fakirler?
Ya demek ki her şey şey değilmiş. Tasarım değilmiş.
Hı.
Fakir köylü.
Çatıyı kocaman yapmayı biliyorlar ama.
Çekil yolumdan fakir. Kesin burada bir şey çıkar ha.
Ay
Ne sak?
sandım.
Oğlum siz niye ikiniz burada yatıyorsunuz?
Diloş buralara girdi mi?
Hı?
Buralara girdi mi dedim de girmişsin galiba.
Sonra çıktı evet. Muhtemelen bir.
Köyün ortasında bir delik var, dikkat edin.
Evet, ekmek ve iron buldum.
Fakir. Fakir köylüler.
Alıyorum.
Fakir köylüler.
Allah Allah, bu kadar güzel yer yapıp.
Bu kadar fakir olmak değil mi?
Hakikaten.
Bu arada eve de yakın bir köy bu aslında. Bizim evin orada bayağı köy var bence.
Hadi gidelim. Baktıysak.
Böyle böyle gideceğiz.
Neredesin?
Gelin.
Diloş dur, seni gördüm galiba. Hı. <clears throat>
Hı-hı. Nasıl?
Tamam.
Bu arada nerede?
Şu nasıl oluşmuş ya?
Bora arkada, tamam geliyor da. Hadi yürü. Yürü yürü.
Diyorum.
Hadi gidelim.
Gelin böyle.
Şimdi şu dağın arkası bizim. Abi bir şey söyleyeyim.
Aha da.
5200 azaldı sanki.
Ha, iglo mu o?
Evet, şimdi onu çoğaltmaya çalışıyorum. Evet, iglo.
Aa, iglo.
Bizim oralardaki iglolardan bakalım.
Hadi girelim. Ha, o mu?
Olabilir. Çünkü çok yaklaştık eve.
Evet.
Bayağı yaklaştık.
Eğer arkası kazılmışsa evet girdik.
Bayağı.
Evet bizim iglo.
Aha da o.
Bizim iglo, eve geldik.
Evet. Bizim iglo.
Hiçbir şey bulamadan eve geldik Can.
Evet, eve giriyoruz. Hakikaten ha.
Şu sağ tarafta ne var?
Abi hiçbir şey
Şu sağ tarafta
Ay bir dakika
bulamadık.
ne var?
ben çok acıkmıştım.
Yani o ağacı bulamadık yani.
Evimiz nerede? Hani nerede? Nerede?
Aha köyü gördüm.
10.000 blokluk alanı taradık yani resmen.
<laughs> Hakikaten 10.000 blok oldu ya.
Ay sen. Hı. Evet. Gerçekten oldu.
10.000 blok kare.
<clears throat>
İki günümüzü tamamen buna verdik biliyorsunuz değil mi? Hani <laughs> yani
Yok be dün.
Evet geldik.
Ha, dün gidiş bugün dönüş değil mi?
evet.
Geldik.
Bizim evin yakınında bu kadar çok aşağılık
Hoş bulduk.
aşağıda yer mi vardı?